Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle şimdi Türk Dili ve Edebiyatı Deneme 99'un çözümlerini yapacağız. Bu denememiz EİS Yayınları'nın AYT Edebiyat Denemesi sorularından oluşmakta. Gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyor ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Bir anlam bilgisi sorusu. Bu parçaya göre filozof olabilmenin ön koşulu hangisidir? Bakalım. Kendisine sunulanlarla yetinen ve onların doğruluğundan emin olan kişi düşünme serüvenine girememiş demektir. Demek ki sunulanla yetinmeyecek, onların doğruluğundan emin olmayacak, şüphe edecek arkadaşlar. Bakın direkt çıktı. Nerede şüphe var? Şüphe ve sorgulayıcı burada çıktı arkadaşlar. Direkt C şıkkı. Yani buradakini tersten düşündüğünüzde şüpheci olacak. Bir Ceyhan. Geçiyoruz. İkinci sorumuz. Bu sözleri söyleyen bir ressamın resimlerinde bulunmasını istediği nitelik hangisidir? Şöyle bakalım anlam için, tırnak içindeki yere hiçbir sanat yapıtı tüm anlamını ilk bakışta belli etmez. Evet, güzel. Demek ki arkadaşlar tekrar tekrar bakma ihtiyacı hissedeceksiniz. İlk bakışta çözümlenemeyecek bir Cin Ali kitabı gibi olmayacak. Okudunuz bitti değil. Her okuyuşta farklı anlamlar size sunacak. O anlamları sunabilmesi için de yoğun bir anlatımın olması lazım. Nerede var bu anlam yoğunluğu içerme? C şıkkında var değerli arkadaşlar. Evet. Üçüncü sorumuz, bu parçadan hareketle hangisine ulaşılamaz? Evet, bakalım. Yaşar Kemal içerikte yakaladığı etkiye üslupta da ulaşmış bir romancıdır. Şimdi Yaşar Kemal nerede geçiyor? Yaşar Kemal'in romanlarında iki düzeyde eşit alımlanan etki, yani hem içerik hem üslup var. Ferit Edgü'nün yapıtlarında dil ve anlatım çözümlemeye yönelik etkin bir okuma süreci oluşturur. Nasıl anlattığına ilişkin merak duygusunun kışkırtılarıyla bir dil okumasına dönüşmesi buradan gidiyor. Bakalım, Halide Edip romanlarının içeriğinde sergilediği gücü dil ve anlatımında yansıtamamış bir yazar. Şimdi dilinden yazınsal, duygusal bir tat aldığı söylenemez. Evet, Halide Edip ve söylenemez. Doğru, yani konu güzel ama üslup zayıf. Bu bir bakıma edebiyat bilgisi de içeriyor. Bunu da belirtelim. Ferit Edgü modernist yaklaşımların yansımalarını gösteren yazarlardandır. Şimdi ezber bilgiyle yapabilirsiniz edebiyatçı olduğunuz için, genel anlamda TMC olduğunuz için diyelim. Ama biz yine bakalım, modernizmi bulma serüveni o da var. Geriye ne kaldı arkadaşlar? E şıkkı kaldı. Evet.
Nitelikli bir yapıtta anlatılanların okurda bıraktığı etki anlatım biçiminin gölgesinde kalmamalı. Yani burada konuyu önceliyor arkadaşlar. Konu daha öncelikli. Üslubun gölgesinde kalmamalı diyor ama metin tam tersini söylüyor. 3 Edirne. Dördüncü sorumuz, sözü edilen yazarla ilgili hangisine değinilmemiştir? Bakalım denemelerinde özgünlük. Şimdi önemli kelimeleri çiziyoruz. Edebiyatın değişik türlerine ürün verme, değişik tür. Deneme türünün özelliklerini özümseme, tamam. Farklı edebiyatçıların görüşlerine açık olma, denemeleri toplumsal sorunlara çözüm üretme. Arkadaşlar şimdi siz her zaman bunu uygulamayın ama ben size bir şey söyleyeyim. Bu adam denemeci demek ki. Şimdi özgünlük, deneme türünün özellikleri zaten kesin gidecek. Çünkü deneme üzerine gidiyor. Deneme üzerine. Özgünlüğü yakalamak bir tık belki detay isteyebilir. Hem ona bakabiliriz hem de sorunlara çözüm buluyor mu? Bir de bunu aramakta yarar var. Yani sorunlara çözüm bulmak çok iddialı, özgünlük çok iddialı. Ama direkt özgün kelimesi gitti var orada gitti. Zaten deneme bu varsa bu da kesin gider arkadaşlar. Edebiyatın değişik türlerinde ürün verme. Bakalım o nereden gidiyor? Romanlar, köşe yazarları var zaten. Başka diğer türlerden nerede? Öyküyle tanıdığımız yazar. Edebiyatın en önemli sorunları onun denemelerinde dile gelir. Edebiyatın işlevi diyor. Denemelerinde kendini ortaya atıp yalnızca kendi düşüncelerinin bellenmesini tartışmasız benimsenmesini istemez. Çünkü denemenin böyle bir tutuma karşı olduğunu bilir vesaire. Demek ki başka yazarların da görüşlerini benimseyecek bir durum var. Çünkü sadece benimki benimsenmeli demiyor. Ama toplumsal soruna ait herhangi bir şey yok. Şimdi bu sözü söyleyen bir yazar o zaman başka görüşleri de dikkate alabilecek bir niteliktedir. Ama sorun çözme yok arkadaşlar denemeyle ilgili. Edirne. Beşinci sorumuz hangisi söylenemez? Düşünce yazısı, tanık gösterme, göndergesel işlev bir bilgi vermedir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben. Eğer A varsa C de vardır. Karşılaştırma, örneklendirme yapılması. Şimdi Baki Naili gibi gazeller örneklendirmeye girer. Sonra bakalım başka ne var? Eski şiirle yeni şiiri karşılaştırıyor. Yeni şiir, eski şiir var burada. Yeni şiir ise zaman içinde eskir. Eski ile yeniyi karşılaştırıyor. Bir karşılaştırma var. Şimdi düşünce bilgi aktarıyor. Düşünce varsa dilin göndergesel işlevi de vardır. Ama tanık gösterme tırnak içerisinde ya da virgülle verilen bir alıntı söz yok. O yüzden 5 Bursa doğru cevap.
Altıncı sorumuz, dörtlüklerle ilgili hangi örneğe yer verilmemiştir? Çapraz, mani, koşma, mesnevi, sarma. Evet, tek tek bakacağız bunlara arkadaşlar. Şimdi beraber A, yosun B, B, A. Ne oldu bu arkadaşlar? Sarma düzeninde oldu. Şimdi sarmayı eledik. Sonra mümin isen, isen, huzur, huzur, A, A, B, B. Bu da mani, pardon, mesnevi tipi kafiye. Kendi arasında kafiyelenir. Dilber A, yorum B, beraber A, veremiyorum B. Bu da ne oldu? Çapraz oldu. Çapraz kafiye. O da gitti. Bakalım. Dökülür A, bükülür A, bahçemizi X diyelim, sökülür A. Bu da mani tipi kafiye oldu. Arkadaşlar koşma tipi kafiye yok. 6 Adana. Yedinci sorumuz, hangisinde irsali mesel sanatı vardır? Yani atasözü var mı diye soruyor. Şiirde atasözüne yer verme. Eğer ki ağır olur taş ki koptuğu yerde, sitaredir ki akike eder Yemen'de garip. Şimdi taş yerinde ağırdır. Bu bir atasözü. Yani her horoz kendi çöplüğünde öter gibi taş da yerinde kıymetlidir. Bu bir atasözüdür. Cevap Adana. Sekizinci sorumuz, beyitlerle ilgili hangisi söylenemez? Nesip. Bakalım tek tek gideceğiz. Suptem, camı cem, emler tam kafiye, A, A. Dolayısıyla bir de şu var. Hani giriş bölümü nesip, yani nesip giriş demek, kendi arasında kafiyeli artı bahardan, yazdan, kıştan bahsetme var. Doğru. İkinci beyit maktamı ismi geçiyor. Evet, bu da doğru. Yani şairin adının geçtiği beyit. Yani özellikle gazellerde son beyitte yer alır. Bakalım, onu da oradan eledik. Kaside, hani burada farklı şeyler olabilirdi. Ona girmiyorum şimdi, sıkıntılar. Üçüncü beytin kaside içindeki sırası birden öncedir. Şimdi bir AA olacak. Hani şuna tereddüt edebilirsiniz ama bu diyelim ki B olur, bu da tekrar A olur. Çünkü ilk beyit kendi arasında kafiyeli olmak zorunda. O zaman ne oldu arkadaşlar? Gitti. Fahriye nedir? Kendini övdüğü bölümdür. Sözde nazir olmaz bana gel olsa alem bir yana, pür tumturak ku, hoş eda ne hafızem ne muhteşem. Kendisini övüyor. Benim gibisi yok diyor.
Övüyor. Şimdi 5. beytin kaside içindeki sırası 4'ten sonradır. Dua bölümü Fahriye'den sonradır. 8 Ceyhan doğru cevap. Geçiyoruz. 9. sorumuz. Pardon. Bu dörtlüklerin ortak özelliklerinden biri değildir. Didaktik ögelerin bulunması. Dediler bu pendi sordumsa kime tuz ekmek bilmeze müşkilinde mi? Yani tuz ekmek hatırı bilmeyen insanla muhatap olma gibi. O bir müşkil değil, problem değil. Arz eyle bu pendi kendi özüne, dost addetme her gülemi yüzüne. Öğütler var, didaktik. O zaman öğüt dedik, nasihatname direkt gitti zaten. Anlaşılmayan bir durum yok. Yalın bir söyleyişe sahip, o da gitti. Düz uyak örgüsü mü? Bakalım. A, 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 B düz uyak. Yine A, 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 B düz uyak. Teşbih beli o zaman yok. 9 Edirne cevap. 10. sorumuz. Bu cümle hangisiyle tamamlanırsa bilgi yanlışı olur? 11. yüzyılda Yusuf Has Hacip tarafından yazılan ve Karahan hükümdarı Tapkaç Burhan'a sunulan Kutadgu Bilig Hakaniye Türkçesiyle yazılmıştır. Bir devlet büyüğüne sunulmuş ilk kaside arkadaşlar. Bu kaside değildir, mesnevidir. Cevap B şıkkı. Siyasetnameye dikkat edin. Didaktiktir. Diyaloglar var. Alegorik, sembolik var. Niye? 4 sembolik kişi vardır. Künt oldu, ait oldu, öktülmüş, otkurmuş. Bunları da ÖSYM sordu daha önce. Aruz, yani mesnevi varsa aruz vardır zaten. 10 Bursa cevap. 11. sorumuz, söz edilen kullanımı ifade eden kavram hangisi? Şimdi ne var burada? Dost, uzun, kısa yapmış, uzun, kısa yapmış, uzun. Çünkü burada ünsüzler de var. Dost yeni bir ses gibi devreye giriyor. Bir açık bir kapalı oluyor. Şimdi imale aslında böyle yazsa daha iyiydi. Uzatma demek. Burada bir uzatma yok. Zihaf da kısa söylemedir. Burada zihaf yok. Takti bölümlere ayırmadır. Vasıl olmaktan ulamadır. Geriye kaldı met arkadaşlar. İşte met budur. Bir uzun bir kısa. Evet. 11 Denizli diyoruz. Geçtik. 12. sorumuz. Boş bırakılan yere hangi isim getirildiğinde bir bilgi yanlışı olur? Seyid Ali Reis, Keşf-i Zünun, Cihannüma arkadaşlar bu Seyid Ali Reis'in değildir. Kimindir?
Katip Çelebi'nindir. Hatta Batı'da ne olarak bilinir bu? Hacı Kalfa olarak bilinen Katip Çelebi'nindir. Dolayısıyla cevap A şıkkı. Mercimek Ahmet'in Kabusnamesine dikkat edin. Sinan Paşa'nın Süslü Nesir Tazarrunamesine dikkat edin. Çıkabilir bunlar. Nergisi'nin Nihalistan biraz detay. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi zaten kolay bir bilgi. 12 Adana dedik. Geçiyoruz 13. sorumuz. Biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında bu şiir hangisidir? Biçim diyor ve içerik arkadaşlar. Ahval-i cihanı her zaman söyleşelim. A. Amma gamı aşkımız nihan söyleşelim. Ey vakıfı razı aşk olan arifi can. Ya da X de diyebiliriz. Ney gibi seninle bir zeban söyleşelim. A. Evet. Şimdi kıta ikiliklerden oluşuyor. Murabba dörtlükler. Birden fazla dörtlük olacak. Müstezat bir uzun bir kısa olacak. Rubai ve şarkı. Şarkıda nakarat bölümleri olması lazım. Ya da diğer kısımlar düz kafiye olması, yani son kısım farklı olması lazım. Buranın farklı olması lazım. Öyle bir durum yok. O zaman ne oluyor? Rubai oluyor. Rubai. Şarkıda nakarat vesaire özelliği yok. Yoksa içerik olarak kısmen benziyor ama şekil olarak benzemiyor. 13 Denizli. 14. sorumuz, cümlelerde tanıtılan tasavvuf şiiri nazım türlerinden biri değildir. Bakalım. Evrenin, insanın yaratılış ve tekrar Allah'a dönüş. Yaratılış ve tekrar dönüş. Yani ondan geldik, ona döneceğiz. Bu devriyedir arkadaşlar. Devir daim felsefesi, devriye. Ciddi bir konunun şakacı alayla anlatılması, dini konunun. Bu da şatiyedir arkadaşlar. Tarikatı yeni gelenlere öğütler var. Bu da nutuktur. Bektaşi tarikatının inanış ve düşüncelerini dile getiren dini tasavvufi şiirler nefestir. Geriye kaldı münacat. Bu da Allah'a yalvarma, yakarmadır. 14 Adana. 15. sorumuz orta oyunu ile ilgili bir yanlışlığı soruyor. Etrafı seyircilerle çevrili palang adı verilen bir alanda oynanır. Evet, Türk tiyatrosunun modern tiyatroya en yakın türü. Tamam. Belirli bir metne bağlı kalınmadan, yani doğaçlama, tuluat, mukaddime, muhabere, fasıl ve bitiş var. 4 bölüm doğru. Bu aynı şekilde Karagöz'de de vardır arkadaşlar. Tek kişiden oluşan ana karakterin, hayır arkadaşlar. Bu orta oyunun özelliği değildir. Stand-up diyebileceğimiz tek kişilik oyunumuz var. Meddah onun özelliğidir bu. Dolayısıyla Denizli doğru cevap.
16. sorumuz, hangisine yer alan bir sanatçıya ait olduğu söylenemez? Sanat şahsi ve muhteremdir görüşü. Edebiyatımızda bir manifesto ile, bildiriyle ortaya çıkan, bildiri yayınlayan ilk topluluk arkadaşlar bunlar Fecr-i Aticilerdir. Detaylarına bakabilirsiniz. Geç yetenekleri bir araya getirmek var. Ülke genelinde kütüphane kurmak var. Batı'yı günü güne takip etmek var. Evet, bu özellikler Fecr-i Aticilerin bildirisinde yer alan özellikler. 16 Ceyhan. 17. sorumuz, hangisinde numaralanmış şiirlerin temsil ettiği şiir anlayışları sırasıyla verilmiştir? Evet, ÖSYM'nin sıkça sorduğu soru tarzıdır bu. Bakalım. Gökte zamansızlık hangi noktada? Elindeyse yıldız yıldız hecele, hüküm yazılıyken kara tahtada, insan yine çare arar ecele. Burada mistik bir hava var arkadaşlar. Ölüm var, metafizik konu var. Nerede mistikle başlamış? Burada. İkinci yanı ise eğer kapalı bir anlatım, imgesel bir anlatım olması lazım. Gitsen nereye gidebilirsin hala bilmem. Bizans'ta olmak belki iyi belki fena. Belki bunu da diyemem. Ben küçük dükkanlarsız ifadeye bakın. Kahvelersiz sokakları sevmem. Odaları, duvarları sevmem. Bu da ikinci yeninin söyleş özelliğini taşıyor. 17 Bursa doğru cevap diyoruz arkadaşlar. Geçtik 18. sorumuz. Evet. Şimdi boş bırakılan yerlere ayrıç içindekiler geldiğinde bilgi yanlışı olur diyor. Bakalım. Kiralık Konak Yakup Kadri, 3 kuşak var, kuşak çatışması var. Halk aydın geleneği, halk aydın çelişkilerini anlatıyor ama o başka bir romanda özellikle nerede? Yaban'da anlatıyor. Üç kuşak Kiralık Konak'ta anlatıyor Yakup Kadri. Araba Sevdası Bihruz Bey, Batılı yaşam tarzı. Evet, değerler çelişkisi, o da doğru. Bakalım. Reşat Nuri Güntekin Yeşil Gece'de Şahin Öğretmen var. Doğru. Sinekli Bakkal Halide Edip, bakalım. Töre romanı diyor. Başka ne diyor? Bireysel duyguları işleyen, kadın psikolojisine ağırlık veren, sonrasında vatan sevgisi, daha sonra mesela Ateşten Gömlek öyle bir romandır. Evet, Sinekli Bakkal, bu da doğru. Hatta şöyle diyelim, burada hani Kız Tevfik var, orta oyununa göndermeler var vesaire. Cevap E çıktı. Şimdi memleket hikayeleri arkadaşlar kimdir? Refik Halit Karay. Refik Halit Karay. Suriye çölleri mesela sürgün olur. Suriye çölleri vesaire. Oraya giden bir yüzbaşıyı, sürgüne giden yüzbaşıyı anlatır. Cevap E şıkkı, Ömer Seyfettin değil.
19. sorumuz hangisi tür yönüyle diğerlerine farklıdır? Yaz Yağmuru öykü, Parasız Yatılı öykü, Füruzan, Değişen İstanbul öykü, Bir Kara Derin Kuyu bir detay bir soru ama bu da öykü. Arkadaşlar Tehlikeli Oyunlar roman. Kimin romanı? Oğuz Atay'ın romanı. Evet. Yani merak edenler için bu Tanpınar'ındır. Yaz Yağmuru, Abdullah Efendi'nin Rüyaları, Yaz Yağmuru, Tanpınar. Parasız Yatılı, Füruzan. Evet. Değişen İstanbul, Ziya Osman Saba. Ziya Osman Saba. Bir Kara Derin Kuyu da Nezihe Meriç'in. Evet, Tehlikeli Oyunlar romandı, Oğuz Atay'dı. Geçiyoruz 20. sorumuz. Bu parçayla ilgili hangisi söylenemez? İlahi anlatıcının bakış açısı, yerel dile özgü, konusunu kırsal. Şimdi yerel dil B ve C gider arkadaşlar. Aynı şeyi ifade ediyor çünkü. Bireyin iç dünyası. Şimdi şu ikisi baskın. Test tekniğini söylüyorum ben size. Yerel dil, konusu kırsal. B'nin C'nin olduğu yerde D olmaz. Bitti. B'nin C'nin olduğu yerde normal şartlarda D olmaz arkadaşlar. Evet, cevabımız D şıkkı. Niye? Köy gerçeği, dağ adamı vesaire. Abbas, yani bakıp kaldıklarının ne diyor? Yürüyüverdi Abbas. Ya muhtemelen bu Kır Abbas olabilir. Kır Abbas. O nerede var? Kaplumbağalarda var. Evet. Kaplumbağalar kimin? Fakir Baykurt'un. Oradan alınmış bir metin olabilir. Evet. 20 Denizli arkadaşlar. 21. sorumuz. Boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Monna Rosa, Sezai Karakoç, Hızır'la 40 Saat, Gül Muştusu, İmgesel anlatım çok fazla, İslami duyarlılık, metafizik, mistik şair. Yani şöyle söyleyelim, ikinci yeninin mistik şairidir Sezai Karakoç arkadaşlar. 21 Adana. Geçiyoruz 22. sorumuz. Boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Bakalım. Doğa olaylarında olduğu gibi insan yaşamında da bir determinizm olduğuna inanan. Şimdi determinist anlayış naturalistlerde var, A'da var, C'de var. Şunlar gitti. Şimdi diğerinde ne var bakalım. Ortaya çıkışlarında pozitivizmin etkisi. Pozitivizm de realizm demek, realist anlayış. O zaman ne oldu? Realistler. Geriye klasizm kaldı. İdeal insan anlatmayı hedefleyen klasiklerdir. Cevap o zaman C şıkkı arkadaşlar. Geçiyoruz 23. sorumuz. Modernizm esas alan yapıtlarda görülen özelliklerden biri değildir.
Anlatımda şiirsel ögeler ön plana çıkarma, alegorik simgesel söyleyiş var. İnsan psikolojisi var. Bireyin bilinci önemseme ve anlatıcının kendi benliğini öne çıkarması var. Olay, arkadaşlar olay daha çok toplumcu romanda var. Toplumcularda. Daha çok toplumcularda var. Bilinç akışı, iç monolog yine onlarda var. Dolayısıyla 23 Denizli doğru cevap. Geldik 24. sorumuza. Bilgi yanlışının giderilmesi için yer değiştirmeyi soruyor. Bakalım. Klasizmin etkisi ortaya çıkan trajedide konular tarihten ve mitolojiden doğru. Yani birin olduğu yerler doğru. Komedide ise soyluluk ölçüt değildir. Kişiler çoğunlukla halktan seçilir. 2 de doğru. Geriye kaldı iki şıkkımız. 3 bir kurala uymak zorunluluğunun olmadığı dramda konu yelpazesi geniştir. Olaylar hem tarihte hem de günlük yaşamdan kişiler toplumun her kesiminden seçebilir. Alman yazar, evet, dramda 3 bir kuralı yok. O da doğru. Geriye kaldı bu. Absürt tiyatroda seyircinin kendini oyuna kaptırması değil, sahneye yabancılaştırılması amaçlanır. Sahnedeki olayların gerçek değil, oyun olduğu hissettirilerek seyircinin oyunun hakkında düşünmesi, tartışması istenir. Yani oyuna dahil edilmesi arkadaşlar bu epik tiyatronun özelliği. Epik tiyatronun. Dolayısıyla absürt tiyatro, saçma tiyatro yer değiştirmesi lazım. 24 Edirne doğru cevap. Arkadaşlar bir edebiyat denemesini daha sizlerle beraber çözmüş olduk. Bir başka denemede tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar.